Merhaba arkadaşlar.
Selam Canikolar. Bugün birlikte ne oynuyoruz Berat?
Bugün birlikte Scary Teacher oynayacağız.
Evet, kahvaltısına tuz ekleyeceğiz. Hadi bakalım. Evet, kahvaltı yapıyor şu anda. Hıngıdı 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 hıngıdı.
Tuz değil, ketçap.
Evet, şu anda kahvaltısını yapıyor Tombiş. Tombişimiz bizim. Evet, oturdu. Ama biz rahat duracak mıyız? Tabii ki durmayacağız. İlk olarak kilit diyor.
Roblox'tan alsana.
Onun anahtarı nerede?
Allah. Bunun anahtarını
Roblox'tan. Anahtarı alacağız.
şuradan bunu alacağız.
Evet.
Ve kullanacağız.
Buz.
Hadi bakalım. Bununla başarabilecek miyiz bakalım.
Bas.
Allah, açtık. Hazır mısın?
Ama
Giriyoruz.
uyuyor.
Scary Teacher geliyoruz biz. Buralara bakalım mı? Bir şeyler var mı?
İçeri girecek.
Orada bir şey yok. O anahtar da bir işe yaramıyor.
Hangi? O anahtar mı? İçeri buradan mı girelim?
Evet.
Girelim mi?
Yukarıda evet. Hemen yemeğini al.
Korkuyorum ben ama.
Yok, yemeği burada kalsın. Sen mutfağa git.
Aa, tuzu burada işte. Tuz eklememiz gerekiyor ya. Evet, ilk görevimiz tuz eklemek. Tuz ekleyeceğiz. Bak bak neler olacak şimdi. Hadi.
Niko geliyor. Kaç.
Allah, döktük.
Kaç.
Döktük tuzu, kaç.
Kaç.
Kaç kaç, nereye kaçayım? Evin dışına mı kaçayım?
Evet, evin dışına kaç.
Tamam. Şimdi izleyelim bakalım neler olacak şurada.
Yes.
Şuradan bakayım mı bir? Evet, şu anda kahvaltısının olduğu yere gidiyor galiba.
Evet. Evet.
Evet, oturdu.
Yummy, yummy, yummy.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Hüp. Öyle de kahvaltı mı yapılır be?
Ha.
Allah. <laughs> Ne oldu? Oha, kusuyor. Yuh artık.
Ay. Çok iğrenç.
Evet. Nasıl dans ediyor Miraç, şuna bak. Hadi bakalım, ikinci bölüme geçiyoruz. Şimdi diyor ki gidin diyor, onun diyor televizyonun ağzını burnunu kırın diyor. Evet, televizyonunu kıracağız.
This will always be my favorite show.
O diyor benim diyor en sevdiğim şey diyor. Ne yapacağız burada? Sneezing gas diyor.
Gülmeyi al ben. Ay, dans etme.
Dans mı?
Aha.
Dans alalım bakalım ne yapacak. Evet, şimdi gidiyoruz. Burada bir sihir.
Oh!
Allah. Kafa. <laughs> Dans ettiriyoruz. Allah. <laughs> Çılgınlar gibi dans ediyor şu anda. Evet. Aa, yıldız.
Niko yıldızı al.
Yıldız ne işe yarıyor acaba?
Koştum bir ana kardeş birisi on.
Ha, ipucu almak için diyor bunları alabilirsiniz diyor. Tamam, yıldızımızı aldık.
3 oldu. Bir tane yapabilir.
Ha, almamız lazımmış.
No one can sing better than I do.
Kullandık. Neyse, smash the TV with crowbar. Ha, crowbar bulup televizyonu kıracağız. Hadi bakalım.
Hayır, gitme.
Gitmeyeceğim oradan. Şu yukarıdan gideceğim. Şu yukarıdan gideceğim.
Yukarıdan da gitme. Şu tarafa doğru git.
Nereden gideyim? Allah.
Şurası şey.
Dur bakayım.
Niko oradan değil, oradan değil.
Tamam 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 tamam, şuradan girelim. Burada var mıdır acaba?
O aşağı, o çayı, o.
Evet. Allah, crowbar'ı bulduk. Allah, burada tuzak var.
Tuzağa basma.
Ayı tuzağıymış bu. Şu crowbar'ı bir alalım önce.
O şu an televizyon izliyor.
Evet. Başka bir şey alalım mı?
Yok.
Pense bunlar da lazım.
Gerek yok onlar.
Gerek yok mu? Vallahi şurada bir enerji gibi bir şey var.
Onu O lazım olur kaçmak için.
Bunu alalım bence, hızlanırız. Evet evet. Evet. Scary Teacher'ı umarım sizin de hoşunuza gider. Ben bayıldım bu oyuna. Devamını çekeriz bunun. Eğer güzel like gelmezse devamını çekmeyeceğiz.
Bekle.
Size bağlı. Beğeniyorsanız efsane bir like gelsin bu videoya. Evet, ne yapıyoruz?
Yukarı çıkıyoruz.
Yukarı çıkıyoruz. Korkuyorum ben biraz. Şu televizyonu da parçalamamız lazım.
Aç camı.
Camı bununla mı açayım? Vallahi bununla açtım. Nereye gidiyoruz?
Ha, odayı hatırlamıyorum.
Evet. Televizyon aşağıda değil mi Berat?
Yukarıda. Şu tüm odalara bak.
Aa, şurada bir şey gördüm Bero. Bak enerji buldum burada. Şu enerjiyi de alalım.
Buraya geliyor.
Vallahi mı? Allah, ben panik olurum şimdi.
Ha, mutfaktaymış, mutfakta.
Televizyon aşağıda değil mi? Benim bildiğim televizyon aşağıda Berat.
Hayır, aşağıda değil.
Aşağıda işte. Şu
Scary Teacher da aşağıda ama. Hayır, televizyon aşağıda.
televizyon aşağıda değil. Evet haklısın. Şu kapıya girelim. Bu kapıda Allah, o ne? Oha!
Niko o taraf değildi, sanki şu taraftı bak.
Tuzağa. Tamam bakalım, tek tek bakalım buralara. Burada tuzaklar var. Şu kapıya bakalım. Burada ne var?
Banyo.
Banyo. Allah. Aa, aynada kendimi gördüm.
Ay, Niko yukarı geldi. Yukarıda saklan.
Allah, kaç kaç kaç. Buraya saklansam. Aa, burada ne var? Aa, Allah, ayı tuzakları var. Crowbar burada da varmış bak Berat.
Evet.
Crowbar burada da varmış. Buradan aşağı inebilir miyiz acaba?
İn.
Yukarı geliyor değil mi şimdi?
Evet.
Biz buradan mutfaktan kaçarız.
Mutfağa girme, mutfağa girme, aşağı inecek az sonra.
Neden?
Seni gördü, kamera var.
Bir dakika dur. Kamera falan. Şu televizyonu bulmam lazım Bero, bir dakika dur. Şuraya girsem. Televizyon nerede? Nereye? Aa, burada bir şey var.
Nasıl?
Yeniliyor mu bu?
Yok.
Allah. Ne bu? Aa, aldım.
Atabiliyorsun.
Bunu neyle atıyorum Berat? Ha, şu mu?
Gösteriyor.
Ha tamam, attık. Bize enerji lazım. Enerjileri topladık. Ne yapacağız o kadar enerjiyi? Burada da bir çekiç mekiç var. Bu lazım mı acaba?
O çekişle de kırır.
Evet, çekici de alalım. Çekiçle de kırab... Allah. Geliyor. Nereden geliyor? Berat sıkıştım buraya.
Geliyor. Oh, kurtuldum, tamam, gelmiyormuş.
Sıkıştım. Gelmiyor değil mi? Ya nerede bu Aa, televizyon.
Aa, televizyon.
Televizyon.
Aa, kaç, kaç geliyor.
Oho! Geliyor geliyor da nereden kaçacağım Bero? Allah. Şuradan. Burada bir anahtar var. Kilit var.
Şu camdan çık, camdan.
Camdan mı? Camdan, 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 evet. Camdan çık. Çık camdan. Evet. O, Allah, canım gitti.
Evet. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Canım gitti. Canım niye gitti?
Şeye basın, dans etsin. Yok. <laughs>
<laughs> Hadi dans edelim. Televizyonumuz bozuldu. Birazdan sürpriz başlıyor.
Evet.
Evet, o dans sesi, biz de kaçalım.
Aa, Tarzan.
Güzel dans ediyor.
Ne kadar da güzel dans ediyorsun sen öyle. Hop tamam, normal drop. Evet, buradan kaçacağız. Şimdi televizyonu gittiği zaman, gördüğü zaman nasıl şok olacak çok merak ediyorum.
Hayır, zaten o şu an televizyona gidiyor.
Hadi git bakalım televizyona. Biz de şuradan bir yerde Berat, biz burada sıkıştık galiba.
Yok.
Biz de buradan kaçmaya çalışalım, o televizyona gitme.
Bak bak geldi geldi.
Ha tam.
Bak izle.
Ha şimdi evet televizyona geldi, bakalım izleyelim şunu. Evet. Allah ne kadar güzel televizyona bak, televizyon. Allah.
No,
Sus.
Aa!
my favorite show was about to start.
Benim diye en güzel programı birazdan Müge Anlı başlayacak. Nasıl izleyeceğim diyor. <laughs> Şuradan devam edelim.
Dünyanın en kötü teacher'ı.
Bir bölüm daha oynayalım bence. Bir bölüm daha oynayalım. Çok zevkli gerçekten.
Evet.
Evet şuradan next diyelim. Hadi bakalım biz de bunun partiye gitmesine engel olacağız.
Evet.
Biz de bunun partiye gitmesine engel olacağız. Şimdi başlayalım bakalım. Sen hangi partiye gidiyorsun? Söyle bakayım. Seni çılgın teacher seni. Seni çılgın teacher seni. Evet şuradan gidelim. Burada bir anahtar var.
Sanırım altı aç.
Paspasın altında mı? Aa buraya başka yerden gireceğiz Berat.
Ha.
Bize tuzaklar falan koymuş.
Kırmızı anahtar orada işte.
Aa doğru, anahtar var orada. Doğru diyorsun. Hemen gidelim şu anahtarı alalım. Anahtarla buradan mı girelim ki? Yukarıdan girsek daha iyi değil mi?
Bence yukarıdan gir. Ama o yukarıda şu an.
Tamam, anahtarı buraya koyduğuna göre demek ki buradan girmemiz gerekiyor. Normalde anahtar burada
Fabulous today. <laughs>
Oo çok güzelim diyor. Sen dur sen dur. Ben biraz daha şu kapıyı bir açayım. Allah bu kapı. Ha, şu üzgü. Evet. Evet açtık şu anda. Açalım şunu.
Alsana.
Tuzağa yakalanmamam lazım bir saniye.
Orada iğne var.
Nerede yine? Dur dur beni oyalama oyalama dur dur. Allah geliyor. Geliyor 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 geliyor. Aa şuraya gir.
Görmedi.
Bir dakika dur, şuraya girmem lazım hemen. Şu kapıyı kapat. Kapat şu kapıyı. Kapat kapıyı, geliyor. Hah tamam. Buradan bir yere kaçmamız lazım. Bunun elbiseleri nerede? Ya senin elbiselerin nerede Allah aşkına dur. Allah şuradan görebiliyor muyuz onu? Oo bak bak bir şeyler yapıyor orada. Nereye gidiyorsun sen? Yukarı çık çık. Biz burada yoğuz yoğuz. Yukarıdan denedik olmadı. En üst kattan girmeye çalışacağım. Şu anda aşağıda. Allah. Aa şurada bir enerji gibi bir şey var. Onu alsak mı acaba?
Yok boş ver. Ben enerji almakla uğraşırken öldüm.
Evet. Şu anda mutfağa girdik. Mutfakta makas. Allah buldum işte. Mutfakta makas olmaz mı? Olur. Elbisesini keseceğiz bunun. Bir dakika bu nerede? Yukarıda. Oo yukarılarda. Aç kapıyı.
Hayır o aşağı, en aşağıda. Az önce girdiğimiz yer.
Ha bizim yerde mi? Ya Berat bunun şeyi nerede? Salona nasıl çıkacağız? 500 odalı evi var ya kadının. Şunu da alalım, belki lazım olur.
Şu tarafa bak bakayım.
Şunu da alalım.
O tüm dolaplara bak Niko, o dolaba bak.
Buraya mı bakayım? Bir şey yok. Bu dolaplar boş oluyor Berat.
Ama ben üst katta diye hatırlıyorum.
Ne?
Elbise.
Tamam işte üst kata çıkalım. Ha doğru, dolaplarda. Allah. Bir dakika dur. Nerede şu anda?
Geldi geldi geldi.
Nerede onu söyle.
Geldi.
Tamam nereden geldi?
Şu kapıdan gelecek.
Allah çık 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 geliyor, gördü beni. Gördü beni. Aç şurayı. Kapat. Kapat. Görmedi değil mi? Şu an tamam değil mi? Her şey yolunda mı?
Evet.
Evet.
Ama bu odaya girmez, tamam.
Bu odaya girmez.
Şurayı aç.
Şurayı açalım değil mi? Şuradan gidelim bence.
Aç kapıyı.
Şuraya çabuk geç, geç çabuk.
Şuraya karşı karşı değil mi? Allah. Evet. Aa, elbisesi kesin burada.
Hayır, arkandaki dolapta da olabilir.
Kapat burayı. Bakalım. Bakalım.
Arkandaki dolaba bak.
Aa, şurada bir şey var.
Arkandaki dolaba bak.
Anahtar var. Mavi bir anahtar. Bir dakika Berat, heyecan yaptırma bana. Allah, burada da yok.
Diğer arkanda dolap var mı? Bak bakayım. Aa, şurada dolap var.
Bir dolap da burada. 50 tane dolap var ya. Aa, buldum elbisesini.
O değil. O değil.
Ama mavi olanı kesmemiz lazım değil mi?
Evet. Diğer dolaplara bak.
Evet, şuna.
Kesin bunda.
Hadi bakalım.
Yes.
Evet, elbisesini bulduk. Şunu şöyle birazcık. Bu model olmamış.
Şimdi kaç. Kaç. Kaç geliyor.
Allah. Bir dakika dur, biraz daha keseyim.
Camdan kaç. Camdan kaç. Tam bitti.
Bir dakika dur, heyecanlandım.
Bitti. Arkanda cam var.
Cam nerede? Şundan aç. Açtım. Ölür müyüm acaba?
Atla.
Dur dur dur.
Oha.
Ben şu anda bug'ını mı buldum oyunun?
What?
Buradan beni yakalar mı acaba?
Yok.
Berat ölürsem. Allah, canım çok gitti Berat. Evet, elbisesini de kestik.
Cam nerede ki? Cam nerede?
Canım burada, burada bak. Canım burada, elbisesi. Aa.
Amiga.
No no oh my god, elbisemin neresi gitmiş? Allah'ım, koca göbeğimi nereye şey yapacağım diyor ya. <laughs> Evet, biz gene efsane bir dans yapıyoruz. Şimdi bir diğer bölüme geçelim bakalım.
Evet. <laughs> Bizi kazanıyor.
Evet Canikolar, şu anda bir kod bulmamız gerekiyormuş. Bir kodu bulalım bakalım.
Onun oturduğu yerde olabilir.
Onun oturduğu yerde mi olabilir? O şu an nerede? Salonda değil mi? Şurada. Görebiliyor mu bizi? Allah. Aa, bak ben yokum burada.
So.
I will punish you, you little rascals!
Uy.
Hadi.
Sen ne diyor küçük fare, seni ne yapıyorsun sen burada diyor. Bir dakika dur. Allah! Allah!
Aa, ben buraya.
Allah! Allah! Geliyor. Geliyor geliyor. Geleceğim buraya da. Ay, ay yüzsüze bak, yumurta attı bana.
Ay.
Sen neden bana yumurta atıyorsun teyze?
Aa, sıkıyor.
Allah! <laughs> Boğazımızı sıkıyor valla.
Aa.
Boğdu bizi ya. Bu sefer bana...
Better than I.
Evet, bu sefer başaracağımızı düşünüyorum. Bir saniye şuradan bir girelim. Berat, bir kod bulmamız lazımmış, kod.
Evet.
Bence bir üst kata çıkalım. Bu üst kat... Abi üst kata çıkıyor. Teyze! Duydu mu?
Gelecektir.
Duydu mu sesimizi? Duymadı.
Tuzu alsana elini.
Bir tuzağı alabiliyor muyuz?
Evet.
Aha, tuzağı aldım.
Bir tane yerine
Aa, tuzağı alıp buna kullanabilir miyim acaba?
kullanılıyor.
Ah, my beautiful hair.
Şuraya koyayım mesela. Dur dur, ben bunu bir tuzakla yakalayayım, dur dur.
So jealous.
Nerede bu? Neredesin sen teyze?
Boş ver Niko. Bir tane merdivene koy.
Bir dakika dur.
Bir tane merdivene koy.
Ben bunu buraya koyacağım. Tuzakla yakalayacağım. Nerede bir görsem onu. Biz onu ne yapacaktık? Koltukta kod vardı. Bir önce bir koltuğuna bakalım, bir kod var mı?
Şu koltuğa bak.
Burada kod. Allah geliyor. Allah! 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 <laughs> Oh, beni götürüyor. Evet, şu anda bir reklam izledik. 29, 28, 30 saniye varmış Berat. Aa, bu zamanlıymış.
Evet, daha yeni mi gördün?
Evet, daha iyi. Aa, dur dur dur.
Ama 3 tane var.
Bekle dur Berat. Şu tuzağı şuraya koysam ne olur?
Şey fırlata bas, fırlata.
Şöyle mi? Allah, nereye fırlattı ki tuzağı? Ha? Oo, çok güzel yere. Hadi bakayım, buradayım. Gel gel. Göremedin mi sen hala beni? Hop. Ay! Ne oldu? Ne oldu sana? Aa, kurtuldu. Çok
Ha yok oldu, biz görmedi.
çok çok çabuk kurtuldu. Evet, şu anda hemen odaları bir arayalım. Bir kod bulmamız lazım. Mavi bir anahtar var. İşimize lazım değil. Allah, geliyor mu? Şunu bir kapatayım.
Bence onun oturduğu koltukta.
Şunu bir kapatayım. Berat, şuradan bir ipucu falan bulmamız lazım bence. Ana odanın, ana salonun ortasındaki masada diyor kod.
Biz körüz, görmüyoruz.
Evet, biz körün göz tabi. Allah, banyoya mı geliyor bu?
O zaman yukarıda bir tane odada aşağı in.
Açarsam ne olur? Salonun ortasında.
Çabuk. Run aşağı run.
Salonun ortasında bir kod varmış. Nerede kod? Kod nerede? Burada değil mi?
Bak o değil. Tuzu al bir tuzu al tuzu.
Tuzu.
Evet tuzu al.
He.
Üstüne dök.
Neyin üstüne? Bunun üstüne mi? Niye öyle bir şey yapıyorum şu anda? Ama Berat, işaret çıkmıyor. O yüzden atıyoruz bunu.
Aa baka girmiş.
Ne baga girmiş? Aa, öğretmen baga girmiş. Gidelim de bug'dan çıkaralım onu. Zamanımız çok az kaldı yalnız Berat. Bir kodu bulmamız.
Bir şey olmaz ondan. 3 tane hakkım var.
Öyle mi? Evet. Ana oda diyor. Ana oda neresi olabilir?
Kurtuldu baktan.
Ana oda neresi olabilir acaba Berat? Ana oda. Biz bu oyunu oynamadığımız için pek bilmiyoruz. Nerede bu kod ya? Şuralar masanın üstünde diyor ama. Masanın üstünde diyor. Bir you are low energy, tap to open store diyor. Evet Canikolar, biz kodu bulamadık. Yorumlarda biliyorsanız mutlaka kodu yazın.
Evet.
Eğer bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız da efsane bir like gelsin.
Evet like'ları bastırın.
Sizleri bastırın bastırın.
Like butonunu kırın.
Evet. Evet, kırın kırın.
Evet, kırın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye.
Bye.
Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben İğrenç. Ben de sizi seviyorum.
Ben Berat. Ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.